Ey iman edenler! Öldürmede kısas size farz kılındı. Hüre hür, köleye köle, kadına kadın. Ama her kim ölenin kardeşi tarafından bir şey karşılığı bağışlanırsa, o zaman örfe uyması, ona diyeti güzellikle ödemesi gerekir. Bu, Rabbiniz tarafından bir hafifletme ve bir rahmettir. Her kim bunun arkasından yine saldırırsa, artık ona acı veren bir azap vardır. Ey temiz akıl sahipleri! Kısasta sizin için bir hayat vardır. Ümid edilir ki korunursunuz. Birinize ölüm geldiği vakit bir hayır, bir mal bırakacaksa, babası, anası ve en yakın akrabası için meşru bir surette vasiyet etmek, Allah'tan korkan kimseler üzerine yerine getirilmesi vacip bir hak olarak size farz kılındı. Şimdi her kim bunu duyduktan sonra onu değiştirirse, herhalde vebali sırf o değiştirenlerin boynunadır. Şüphe yok ki Allah her şeyi işitir ve bilir. Her kim de vasiyet edenin bir hata işlemesinden veya bir günaha girmesinden endişe eder de, tarafların arasını düzeltirse ona bir vebal yoktur. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhamet edicidir.